Herkese merhabalar arkadaşlar. Word Wall uygulamasıyla sizlerle beraberiz. Bugün Word Wall uygulamasında sizlerle köstebek oyunu oluşturacağız. Ama tabii ki Word Wall uygulaması bu kadar değil. Bunun çok daha ötesinde farklı interaktif materyal oluşturmanızı sağlayan uygulamalardan bir tanesi. İlerleyen videolarda bu uygulamalardan da bahsedeceğiz. Word Wall uygulamasını eğer ilk defa kullanıyorsanız wordwall.net adresine girip bir kullanıcı adı ve şifresi almanız gerekiyor. Eğer İngilizce ise Türkçe dil desteği sağlıyor. Sağ taraftaki kısma tıklayarak Türkçeyi seçebilirsiniz. Otomatik olarak sayfa Türkçe'ye dönüşecektir. Daha sonra kaydolmak istiyorsanız sağ üstte yer alan kaydol kısmını kullanıyoruz. Burada isterseniz Google hesabınıza giriş yapabilirsiniz bir Gmail'iniz varsa ya da e-posta adresinizi yazabilirsiniz. Parola ve yeniden parola onaylamak için parolayı onayla kısmına parolamızı yazıyoruz. Konumumuzu seçtikten sonra kullanım şartlarını tıklıyoruz ve kaydoluyoruz. Aslında yapacağımız bu kadar basit. Eğer daha önce bir oturumunuz varsa da kaydol yerine oturum seçeneğini, aç seçeneğini seçiyoruz ve kaydolma işlemini başlıyoruz. Kaydolduğunuz kullanıcı adınız ya da e-postanız ve şifrenizle oturumunuzu açabilirsiniz. Hadi o zaman oturumumuzu açalım. Oturumumu açıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi ilk ekran sizin aktivitelerinizin, daha önce yaptığınız aktivitelerin geldiği kısım olacak. Yeni bir aktiviteyi geliştirebilmek için sağ üstte yer alan Create Activity kısmını kullanmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi sadece köstebek oyunu değil, bunun çok daha ötesinde bir sisteme sahip Word Wall. Ama biz bunlardan Whack-A-Mole dediğimiz hemen sol aşağıda yer alan kısmı kullanacağız. Bu köstebek oyununun bir uygulaması aslında. Hadi bakalım o zaman açıyoruz şunu ve uygulamaya başlayalım. Çok basit bir mantığı var. Birkaç dakika içerisinde uygulayabileceğiniz bir oyundur. Önce aktivitemizin ismini yazıyoruz. Burada size hatırlatıcı, öğrencilerinize hatırlatıcı şeyler yazabilirsiniz. Örneğin toplama, şöyle toplama işlemi diyeyim. Hemen sonrasında kurallarımızı buraya yazmamız gerekiyor. Yani bu oyunu oynayacakları için ipucu niteliğinde olması gerekiyor. Bizim kuralımız şu, kazanımımız şuydu çünkü. 20'ye kadar olan toplama işlemlerini yapardı. Biz de burada sonucu 20 olan toplama işlemlerini bulunuz diyorum. Şimdi iki tane alan var. Bir tanesi doğru cevapların olduğu, bir tanesi ise yanlış cevapların olduğu alan. İsterseniz resim de ekleyebiliyorsunuz bu arada. Şöyle Aratalım. Gördüğünüz gibi mesela buradan aratarak resim eğer kütüphanesinde varsa kütüphanesinden de resim ekleyebiliyorsunuz. Direkt seçebilirsiniz ya da sağda upload diyerek masanızın üzerinden de resim seçip alabilirsiniz. Da düz metin olarak da girebilirsiniz. Ben hemen toplamları 20 olan sonuçlarla ilgili çeşitli cevaplar gireceğim. Şimdi normalde burada 5 tane var. Çünkü minimum 5 girmeniz gerekiyor. Altta aslında yazıyor minimum 5, maksimum 30 girmeniz gerekiyor. Nasıl burayı daha fazlalaştıracağım? Şuradaki add an item kısmına bastığınızda gördüğünüz gibi burayı fazlalaştırabiliyorsunuz. Hemen devam ediyorum ben. Şöyle 5 artı 15'i de yazalım. 7 artı 13'ü de yazalım mesela. Bunlar doğru cevaplarımız oldu. Şimdi bir de hemen yan tarafa yanlış cevaplarımızı girelim. Yine add item diyerek yanlış cevapları 9 tane yapayım. Aynı eşit yapmak zorunda değilsiniz. Ama birazcık daha fazla olsun istiyorum. Evet. Girdim. Doğru cevaplarımı da girdim. Bundan sonra Done butonuna basmanız yeterli olacaktır. Bize ön izlemesini gösterecek. Bakalım. Şöyle bir başlayalım. Gördüğünüz gibi kurallar burada çıktı. Ana yazdığımız başlık altta çıktı. Evet. Şimdi önce ekrana bakın, iki tane geliyor. Bu level 1, birinci level. İkinci level'a geçti. Sonucu 20 olan toplama işlemlerini bulunuz. Hadi bakalım. Evet, tamam, istediğimiz gibi oldu. Şimdi altta birazcık daha ayar yapalım. Örneğin fontunu değiştirebilirsiniz. Yazı fontlarını değiştirebilirsiniz. Şöyle sans yapalım yazı fontlarını. Gördüğünüz gibi yazı fontları da değişti. İsterseniz zamanlama koyabilirsiniz. Ne kadar zamanda bitirmesi gerektiğini. Game modunu belirleyebilirsiniz. Ya çok kullanıcılı ya da sadece single level olabilir arkadaşlar.
Level sayısını belirleyebilirsiniz. Biraz önce olduğu gibi dedim ya, birinci level'a geçtik, ikinci level'a geçtik diye. Kaç tane böyle level devam etsin. Her level'da bu arada değişiyor. Mesela birinde 2 tane çıkıyor, birinde 4 tane, birinde 5 tane çıkıyor. Mesela level 1, şimdi biraz önceki giriş, yani sizi oyuna alıştırma aşamasıydı. Evet, yandım. Hadi bakalım. Şurada yukarıda da sayı gidiyor gördüğünüz gibi. Evet, bu level tamamlandı 5 tane ile. Şimdi bir sağa geçecek bakın, yani diğer sahneye geçecek. Gördüğünüz gibi level 2'de fazlalaştı. Buradaki ayar aslında tam olarak bunu belirliyor. Kaç level olsun, kaç level oynasın öğrenciler. Bu arada hızları da mesela hızlı bir şekilde gerçekleşsin. Bunu da yapabilirsiniz. Ekstra zaman verebilirsiniz. Ekstra puan, bonus verebilirsiniz. Ekstradan aktiviteler. Bütün ayarlarımızı yaptık diyelim. Bunların hepsi bitti. Artık oyunumuzu kaydetme ve paylaşma haline geldi. Şuradan hemen share diyeyim. Burada isterseniz private olarak da kaydedebilirsiniz. İsterseniz private haricinde şurada kiminle ilgili olduğunu göstererek, mesela bu birinci sınıflarla ilgili publish dediğinizde herkes tarafından görülebilir hale gelecektir. Eğer isterseniz öğrencilerinize ya da ebeveynlerinize şuradaki linki kopyalayarak gönderebilirsiniz. Onların ders dışında oynamalarını sağlayabilirsiniz. Sosyal ağlardan veya Google Classroom gibi ortamlardan paylaşılmasını sağlayabilirsiniz. Bir web siteniz varsa gördüğünüz gibi şurada bir embed kodu verdi. Bu embed kodunu alıp kendi web sitenize gömebilirsiniz. Yani web siteniz üzerinden de bu kodu kullanabilirsiniz. Şimdi aynı işlemleri daha sonra alttaki kısımdan da yapabilirsiniz gördüğünüz gibi. Bir de QR kod kısmı var tabii. İsterseniz QR kodlarınızın çıktısını alıp sınıfın kapısını asıp öğrenciler gelip giderken ya da panolara asıp gelip giderken alıştırma yapmalarını da sağlayabilirsiniz. Yeniden yeniden tabii kullanabilirsiniz. Burada diyelim ki işleminiz bitti ama bunu geliştirmek istiyorsunuz. Yine yukarıdaki My Activity kısmına geldiğinizde bakın şurada geliştirdiğiniz bir tane var. Bizim daha önce geliştirdiklerimiz de var. Sağ taraftaki 3 noktaya, sağ alttaki 3 noktaya tıkladığınızda buradan isterseniz Edit Content diyerek yeniden bakın uygulama sayfasına geri geldik. Buradan aktivitenizi güncelleyebilirsiniz. Yine My Creativity Activity'ye geleyim. 3 noktadan isterseniz Share kısmına gidebilirsiniz. Bununla birlikte rename diyerek ismini değiştirebilirsiniz. Duplicate diyerek aynısını bir daha kopyalayabilirsiniz. Bir klasörünüz varsa bu klasörün üzerine içerisine taşıyabilirsiniz. Del diyerek silebilirsiniz arkadaşlar aktivitelerinizi. Genel olarak arkadaşlar köstebek oyunu oluşturmak bu kadar basit. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.